Benim adım Ajan Olimpia. Bu da ortağım Ajan Otis. Bu yemekten sonraki boş tabağım. Bu yine Otis'le ben. Çocukların yönettiği bir kuruluşta çalışıyoruz. İlgilendiğimiz olaylar ilginç, gizemli ve çok acayip. Görevimiz işleri yoluna koymak.
Çabuk ol Olimpia.
Geliyorum Bayan O. Aa! Biz kimiz? Biz tuhaf işler takımıyız.
Sahte şehir, sahte kasa.
Sonunda geldiniz. Simetrik Al jet motorlu çantamı aldı. Geri almalıyız. Hoş beşe atlayıp hemen konuya gireyim dedim.
Çok iyi yaptınız.
Çok iyi yaptınız.
Simetrik Al çantamı diğer kötülerle paylaşırsa tuhaf işlerin işi biter. Kötü adamlar uçarsa.
Hiç iyi olmaz.
Hiç iyi olmaz. Geri almak ne kadar zor olabilir ki?
Aşırı zor. Size biraz Al'ın bugünkü programından söz edeyim. Al jet motorlu çantamla evinden çıktıktan sonra şehrin öteki ucundaki kötü adam kasasına gidecek. Orası kötülerin en önemli eşyasını sakladığı yer. Kasanın simetrik Al için bir anlamı daha var. Orayı o tasarladı. Sonra kasanın bekçisi Al'a bir anahtar verecek. Jet motorlu çanta bir kez kasaya girdi mi geri almak imkansız.
Demek simetrik alın planlarını biliyoruz. Peki bizimki ne?
Benimle gelin. Uzun yoldan gidelim.
Ne yapıyor? Oo.
Sahte bir kasa dairesi yapıyoruz. Simetrik Al çantayı kendi kasasına koyduğunu sanırken bizimkine koyacak.
Doğru. Beklediğimden daha çabuk anladın. Oysa sana her şeyi tane tane anlatacak özel bir ajan tutmuştum. Sen artık gidebilirsin.
Şimdi mesele simetrikalı sahte kasa dairesine nasıl getireceğimiz.
Bunu ben cevaplayayım. Simetrik Al sokak kapısından dışarı adım atar atmaz sahte bir şehre girecek. Henüz inşa aşamasında, yollar onu doğruca bize getirecek.
Baksana Owen, bu bulutu nereye koyayım sence?
Gökyüzüne tabii ki.
Seni boşuna şef yapmamışlar.
Otis, kasa nöbetçisini oynayacak birini bulmanı istiyorum. Böylece Al kasaya gelince hiçbir şeyden kuşkulanmaz.
Anlaşıldı.
Peki ya ben?
Owen, bu ağaç dalını nereye koyayım?
Ağaç gövdesine.
Anlaşıldı.
En iyisi Osman'da yardım et.
Kötülerin kasa dairesinde 8 kasa var. 9.'yu da sayarsan 9.
Peki sayacak mıyız?
Sayacağız ama hangi kasa alın bilmediğimiz için hangi anahtarı vereceğimizi de bilmiyoruz.
Bütün anahtarları verelim, o kendininkini alsın.
Hı hı.
Bakıyorum bugün aramızda bir anahtar uzmanı var.
Aa, ne dedin?
Sana anahtar uzmanı dedim. Alay etmiş gibi görünebilirim ama ciddiydim.
Aa evet, bu ajan Oxley. Anahtarları o yapıyor.
Ama daha bir tanesini bile bitiremedi.
Anahtar yapımı bir sanattır ve aceleye gelmez.
Sadece bir anahtar yapabileceği için simetrik alın kasasını bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor.
Belki o kadar zor değildir. Simetrik al, kalp, yuvarlak ve yıldız şekillerini sever çünkü hepsi simetriktir. Simetri doğrusunun iki yanı birbirine aynıysa o nesne simetriktir. Yani bu tarafla bu taraf aynı olmalı. Bu durumda hangi rakamların simetrik olduğunu bulup o kasaların anahtarlarını yapmalıyız. Önce dikey simetri doğrusunu çizelim. Dikey demek yukarıdan aşağıya uzanan bir doğru demek. 8 rakamını gördün mü?
Simetri doğrusunun her iki tarafı da aynı. 8 simetrik.
Simetrik al sadece simetrik nesneleri sevdiği için onun tuttuğu kasanın numarası da 8 olmalı.
Duydun mu Oxley? Sadece 8 numaralı kasanın anahtarını yapacaksın.
Aferin sana anahtar uzmanı, sorununu çözdün. Teşekkür olarak sana büyük büyük dedemin altın ceketini vermek istiyorum.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Şimdi dedem burada olsa o da aynı şeyi söylerdi. Hı?
<laughs>
Hah, İnanılmaz, kasa bekçisinin ikizi gibisin.
Ben bir benzerlik göremedim.
Rica etsem şunları giyer misin?
Ben hala bir benzerlik göremiyorum.
Doug, bekçiyle tıpatıp aynısınız.
Hayır, tıpatıp değil. O bir kağıt parçası, bense gerçek bir insanım.
Olsun, yeterince aynısınız. Şimdi tek yapacağın onun gibi davranmak. Böylece simetrik alı ikna edebiliriz.
Harika. Hep oyuncu olmak istemişimdir.
Bunu hiç bilmiyordum.
Yumurtalı sandviç işine girmeden önce bir süre tiyatro ile ilgilendim. Pek çok kişi tam tersini yapar. Büfecilikten oyunculuğa geçer. Ama ben de bunun tam tersi oldu işte. Pişman değilim.
Oo, müthiş, tıpkı gerçek kasa dairesi gibi.
Evet ama bu resmi bitirmekte güçlük çekiyoruz.
Neden sadece yarısı yapılmış?
Diğer yarısını bilmiyoruz da ondan. Fotoğraf çekilirken ajanın parmağı objektifin üstüne gelmiş.
O mu çekti?
Evet, o çekti, evet.
Dur bir dakika. Resmin altında simetrik alın imzası var. Demek ki bu resmi o yapmış.
O zaman resim de simetrik olmalı.
Eğer bu resim simetrikse o zaman kayıp tarafı görünen tarafının aynadaki görüntüsü gibi olmalı. Yani böyle.
Resmi hemen tamamlatacağım.
İnanılmaz. Anahtar uzmanımız aynı anda resim uzmanıymış, saygı duydum.
Teşekkür ederim.
Hediye olarak büyük halamın kaptan şapkasını vermek istiyorum.
Bütün bu hediyelere çok teşekkür ederim ama dikkatimizi göreve versek daha iyi olmaz mı?
Büyük halam da kesinlikle aynı şeyi söylerdi. Hı?
Olimpia kendi sesiyle konuşuyor.
Merhaba, ben Owen. Simetrik Al az önce sahte şehre girdi. Çabuk şu ağaçları yerine yerleştirin. Çabuk çabuk çabuk. Durun. Köşedeki evimiz nerede?
Tamam çocuklar, simetrik al köşeyi döndü. Kaldırım iyi dayanıyor. Kilden yapıldığı belli olmuyor. <laughs> Al arabanın gerçek olduğunu sanıyor. Umarım dokunmaya kalkmaz. Robot adamı harekete geçirin. Fazla yakın, fazla yakın çarpacak. Oh. Sırada çocuklar var. Durun biraz. Kuş cıvıltılarını duyamıyorum. Bir gökkuşağı koyun. Hay aksi, geç koydunuz. Affedersin Olimpia, kasa nasıl gidiyor?
Neredeyse hazır.
Çabuk olun, simetrik al her an orada olabilir. Adamımız kavşağa yaklaşıyor. Ben söyleyince gökkuşağını çıkarın. Şimdi. Ah, yine geç kaldınız.
Otis, biraz çabuk olalım. Simetrik alın kasaya varmak üzere olduğunu söyledin. Oysa biz hala merkezdeyiz.
Zaten sahte kasa merkezin içinde Doug. Gel benimle.
Oo!
Al her an burada olabilir. Merhaba deyip anahtarları uzatacaksın.
Merak etme, her şey kontrolüm altında.
Tamam. Sana kolay gelsin.
Zaten çok kolay. Güzel. Sağlam masa yapmışlar he? Kaliteli işçilik. Yumurta seven var mı?
Al kasa dairesine giriyor.
Hadi arkadaşlar, bu işi başaralım. Sırt çantamı geri istiyorum.
İyi günler Pete. Kasa anahtarımı alayım.
<laughs>
Ne yapıyor bu adam?
Galiba dondu kaldı.
Doug, ona anahtarı uzatman yeterli.
Anlaşıldı Otis.
Otis mi? Otis de kim?
Otis Otis benim anahtarıma verdiğim ad. <laughs> Evet. Merhaba Otis. Sana iyi günler dilerim.
8. Bu benim anahtarım değil.
Ne?
<laughs>
Pete, sen iyi misin?
Evet iyiyim Al. En iyisi gidip kasanın anahtarını getireyim. Şu köşede duran gizli çiçeğin altına koymuştum. Anahtarları hep orada saklıyorum. <laughs> Evet. <laughs> Nedenini hiç sorma. Ne yapacağım ben şimdi?
Bir çaresini bulacağız. Sen onu oyala.
Ama bu çok anlamsız. Bütün rakamları kontrol etmiştik.
Evet, dikey simetri doğrusu bir tek 8 rakamında işe yarıyor.
İyi de simetri sadece dikey simetri doğrusunda anlaşılmaz.
Ne?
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 Rakamlarda veya nesnelerde simetri doğrusu yatay da olabilir. Yani bir taraftan bir tarafa uzanır.
Bu durumda 3 rakamı da simetrik.
Oxley, acilen üçün anahtarı lazım.
Bak bak. Sonradan resim uzmanı olan anahtar uzmanı şimdi de kahraman uzmanı olmuş.
Oxley, sus ve bana başka bir akrabanın başka bir şeyini giydir. Sonra da şu anahtarı yap.
Bütün akrabalarım böyle derdi.
Çok az kaldı gerçekten. Buradan bakınca görüyorum ama uzanamıyorum işte. Çok az kaldı.
İşte anahtar Doug.
Sağ ol. İşte kasanın anahtarı.
3. Evet bu.
Evet. Aa, açıkmış. Yani tabii açık olacak. Çünkü senin için açmıştım. O yüzden açık. Tıpkı açık olması gerektiği gibi. <laughs> Başardık.
Harika, başardık.
Oh, tuhaf işler takımı.
Çok doğru simetrik al. Hepsi bir tuzaktı. Şehirde, kasada hepsi sahteydi.
Oh, yakalandım.
Aferin takım. Kim gün batımını izlemek ister?
Bayan o, saat öğlen 1.
Sahte şehirdekini izleyeceğiz.
Ha, o. Owen sahte gün batımı inanılmaz olmuş.
Sağ ol ama daha iyisi olabilirdi. Olsun, 1 milyon gökkuşağı ekler misin?